Ortelo. Hey hanım hey şamam.
Oo dayı, keyifler yerinde. Yalnız halayları biraz karıştırmışız sanki.
Potpourri yaptım yeğenim. Senin düğüne hazırlık.
Ha, benim düğün demişken. Bizim iş ne oldu dayı?
Çok az kaldı. Oldu say.
Bu oldu say olduya ne kadar yakın mesela?
Ee, oldudan bir önceki durak işte ya.
Oo, bizim iş oldu. Yaza düğünü bağlıyoruz desene.
Ee, o iş tam olarak öyle değil yeğenim. Biraz nakit sıkıntımız var. Onu çözdük mü tamam.
Bu sefer yoklasan da, koklasan da yok.
Bana bir daha yalan söyleme diye seni uyarmıştım. Ayağındakilerin kokusunu almadığımı zannetme. O ayağının kokusu da bir daha geçene kadar mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Gene gitti ya. Neyse olsun, ben bu adama güveniyorum.